Merhaba sevgili öğrenciler. Umarım sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Önceki videomuzda Hz. Muhammed'in Mekke dönemi hayatını işlemiştik. Bugün Medine dönemi hayatını işleyeceğiz. Bir hatırlayalım, en son slaytımızda ne vardı? Habeşistan'a hicret vardı. Önemli. 615-616 yılları arasında iki defa gerçekleşiyordu. İki bölüm olarak insanlar hicret ediyordu. 620 yılında hüzün yılıydı. Bizim için yine önemli. Ebu Talip, Hz. Muhammed'in amcası ve eşi Hz. Hatice'yi kaybetti. Yıla hüzün yılı diyorduk. Ve aynı yıl içerisinde Taif yolculuğu gerçekleşiyor. Hz. Muhammed tarafından Taif denilen bölgeye gidiyor Hz. Muhammed ve burada insanların taşla karşılık vermesiyle beraber kötü duruma düşüyordu. Ve bunun karşısında Hz. Muhammed onlara bedduada bulunmuyor. Tam tersine onların affedilmesi için Allah'a duada bulunuyordu. Şimdi Akabe biatlarından devam edeceğiz. Akabe biatları önemli çünkü Mekke'deki insanların zulümlerinin gitgide arttığı dönemde Hz. Muhammed'in bir çıkış yolu aradığını söyleyebiliriz. Akabe biatlarında Medine'den o zamanki adıyla Yesrib'den 6 kişi geliyor hac yapmak için. Yani o zaman putlara tapan insanlar bu kişiler. Akabe denilen bölgeye geliyor bu 6 kişiyle beraber Hz. Muhammed ve burada kendisinin peygamber olduğunu, putların yanlış olduğunu oradaki insanlara bu 6 kişiye anlatıyor. Daha sonra bunlar ertesi yıl tekrar görüşmek üzere ayrılıyorlar. 620 yılında o gerçekleşiyor bu olay. 621 yılında ise 1. Akabe biatı gerçekleşiyor. Buna 12 kişi katılıyor ve burada ibadetlerden, temel ahlak kurallarından, temel ibadetlerimizin neler olduğundan, Allah'a nasıl iman etmemiz gerektiğinden Hz. Muhammed bahsediyor. Daha sonra tekrar ertesi yıl buluşmak üzere söz verip tekrar görüşüyorlar. İkinci Akabe biatı diyoruz biz buna 622 yılında. Ve daha fazla Müslüman olarak ikinci Akabe biatına geliyorlar. Hz. Muhammed'in içinde yaşamış olduğu zor durumlara karşı Hz. Muhammed'e söz veriyorlar. Diyorlar ki ey Muhammed, sen bizim yanımıza geldiğinde, Yesrib'e geldiğinde seni canımız pahasına koruyacağız ve sana söz veriyoruz ki sana hiçbir zararda getirtmeyeceğiz diye söz veriyorlar. Kendilerinin bulunduğu bölgeye, Yesrib'e hicret etmesi yönünde teşvik ediyorlar Hz. Muhammed'i. İkinci Akabe biatlarındaki bu sözden sonra Hz. Muhammed bir grup Müslümanı Medine'ye gönderiyor. Daha sonra kendisi hala Mekke'de Hz. Muhammed'in kaçabileceğini, gidebileceğini düşünen Mekkeli müşrikler Hz. Muhammed'e bir suikast girişiminde bulunuyorlar. Her kabilenin önde gelen insanları kendi kabilesinden birini görevlendirerek bu suikaste kiralık katil konumunda insanları gönderiyorlar.
Hani bu şekilde suç bir tane kabileye kalmayacak. Bütün kabile kendi arasında bu suçu paylaştırmış olacak. Ve Hz. Muhammed Medine'ye göç ediyor. Kendi yatağına ise Hz. Ali'yi yatırıyor. Hz. Ali'ye de ilk söylediği şey buradan kurtulduğunda bana emanet edilen şeyleri sana emanet ediyorum. Sen de bunları sağlıklı bir şekilde sahiplerine ulaştır diye tembihliyor. Ve daha sonra Hz. Muhammed Medine'ye doğru istikametin tam tersi yönünde hareket ediyor. Düşman ordusunu kandırmak, onları farklı bir yöne gidiyormuş gibi izlenim vermek, Medine'ye daha sonra ulaşmak. Sevr mağarasında Hz. Muhammed, Hz. Ebu Bekir ile beraber çıkmış olduğu bu yolculuğa Sevr mağarasında 2-3 gün boyunca kalıyorlar. Ve burada Hz. Ebu Bekir ile beraber Hz. Muhammed dışarıya da çıkmadan Sevr mağarasında gizleniyorlar. Düşman ordusunu atlatana kadar. İnsan geçebilecek büyüklükte çok büyük bir yer değil. Küçücük bir mağara, bir oyuk. Ve buradan eğilerek, bükülerek mutlaka temas edebileceğin yerlerde örümcek yuvalarının olduğunu fark eden kişiler burada eğer olsalardı bu örümcek yuvalarının bozulmuş olması gerekiyordu diyerek onların atlatıldığını söylüyor. Ve daha sonra oradan hareket ederek başka yöne doğru gidiyorlar. Hz. Muhammed ve Ebu Bekir ise buradan 2-3 gün sonra çıkıyorlar ve Ranuna denilen bir vadiye geliyorlar. Bu Ranuna Vadisi, Ranuna Vadisi'ne geldiklerinde Hazreti Ali'yi beklemeye koyuluyorlar. Ve buraya geldiklerinde burada bir mescit inşa ediyorlar. Yani burada uzun süre kalıyor diyebiliriz. Yani birkaç gün kalmıyor, birkaç hafta kalıyorlar. Ve burada yaptıkları mescidin adına Kuba Mescidi deniliyor. Ve burada ilk cuma namazı kılınıyor. Cuma namazı ayeti geldiği için zaten bir mescit yapılması gerekiyor. Bugünkü günümüzdeki cami gibi düşünmeyin. Etrafını topraktan yapılan duvarlarla yapıyorlar ve alt tarafı kumdan zemin, yani çakıl taşlarını varsa ayıtlıyorlar. Kumun üzerine secde ediyorlar. Temiz toprak üzerine. Üst tarafına da hurma dallarından, yani bizim Adana'mızdaki palmiye ağacına benzer bir ağaç, aynı tür ağaçtan yapraklarını üst taraflarına kapatarak güneşi engelliyorlar. Bu şekilde bir mescit yapıyorlar. Yani çok büyük bir uğraş içerisine girip de bir mescit inşa etmiyorlar. Korunaklı ve ibadethane potansiyeline sahip bir yer yapıyorlar. Ve burada ilk cuma namazı kılınıyor. Burası bizim için önemli. Ranuna Vadisi, Kuba Mescidi ve ilk cuma namazının kılındığı yer. Unutmayacağız bunu. Daha sonra buradan harekete geçiyorlar ve Medine'ye geliyorlar. Hicretin İslam tarihinde önemli sonuçları vardır. Bunlardan ilki 23 yıllık peygamberliğin Mekke dönemi sona ermiş, Medine dönemi ise başlamıştır.
Müslümanlar Mekkeli müşriklerin baskılarından kurtulmuşlar. Çünkü niye? Medine'ye hicret ediyorlar Mekkeliler oraya bir müdahalede bulunmaları için ya oraya savaş açmaları lazım ya da oranın ticaret yollarını kesmeleri gerekiyor ki bu da zaten savaş anlamına gelen bir adım olur. Daha sonraki maddemize bakıyoruz. Peygamberimiz Medine'de İslam'ı anlatabileceği özgür bir ortama kavuştu ve İslam dini daha hızlı yayıldı. Burada oldukça fazla dini inançlara sahip insanlar var ve buraya hicret ettiğinde Medine Sözleşmesi imzalıyor Hz. Muhammed diğer insanlarla ki ben sizin inancınıza karışmayacağım, siz de benim inancıma karışmayın şeklinde düşünebiliriz. Orada Hristiyanlar, Yahudiler farklı dini inançlara sahip, putperestler diyebiliriz. Daha farklı dini inançlara sahip insanlar var ve bunlarla beraber bir ortak anlaşma imzalanıyor ve bu anlaşma sonucunda Hz. Muhammed orada İslam'ı daha rahat, olanaklı bir şekilde anlatmaya başlıyor. Kentin adı Yesrib iken Medine olarak değişiyor. Hicret ise bu yaşanılan bu olay ise İslam tarihinde çok önemli bir dönüm noktası olduğu için Hazreti Ömer zamanında Hicri takvimin başlangıcı olarak kabul edilmiş ve bu tarihi esas alarak bir takvim icat edilmiş. Muhacir kelimesi bizim için önemli. İslamiyet uğruna her şeyini Mekke'de bırakıp Medine'ye göç eden Müslümanlara denir. Mekke'de onları karşılayan ve her şeyini onlarla paylaşan Müslümanlara denir. Evet, Mescid-i Nebi, Hz. Muhammed Medine'ye ilk geldiğinde ilk iş Mescid-i Nebi'yi inşa etmesi. Mescid-i Nebi oldukça büyük bir sit. Fotoğrafta da görüyorsunuz. Burada Hz. Muhammed yeşil kubbenin olduğu yerin altında o küçük bölgeyi görüyorsunuz. Orası Hz. Muhammed'in ilk başta yapmış olduğu mescit. Ve bu mescidin birçok işlevi var. Sadece ibadet edilen bir yapı halinde yapılmamıştır. Şimdi bu işlevlere bakalım. Hz. Muhammed her fırsatta Müslümanları buraya toplayıp onlara İslam'ın ilkelerini anlatıyor. Özellikle namazlardan sonra bir müddet mescitte kalıp Müslümanlara nasihatta bulunuyor. Medine dışından gelen misafirleri, yabancı ülke temsilcilerini burada ağırlıyor. Onları İslam'a davet ediyordu. Aynı zamanda bir toplantı merkezi halinde de kullanıyorlardı Mescid-i Nebi'yi. Hz. Muhammed'in kurmuş olduğu Mescid-i Nebi'nin içerisinde eğitim de veriliyordu. Peygamberimiz Mescid-i Nebi'nin bitişiğine Suffe, diğer adıyla Suffa, Ashab-ı Suffe diye isimlendirilen, yani Suffe'de yaşayanlar anlamına gelen Ashab-ı Suffe, Suffa, Suffe adı verilen odalar yaptırdı. Burada yoksul, kimsesiz, yetim kişilerin barındığı, onların eğitimini tamamlamasına yönelik adımlar atması ve aynı zamanda birer İslam alimi olarak yetiştirmesi de ve başka şehirlere, başka topluluklara İslam'ı anlatması, Müslümanlığı anlatması üzerine yetiştirip göndermiş olduğu birçok kişi bulunmaktadır.
Toplumsal barışın kurulması üzerine daha önce söylemiştim. Medine Sözleşmesi'ni imzalıyor Hz. Muhammed ve bu metinlerimize baktığımızda Peygamber Efendimiz Medine'ye geldikten sonra bu şehirde yaşayan insanların farklı dini gruplar arasında toplumsal barışın sağlanması için bazı çalışmalar yaptı. Mekke'den gelen muhacirlerden her birini Medine'li ensarlardan biriyle kardeş ilan etti. Kendisine Hazreti Ali'yi kardeş seçti. Yıllardır birbiriyle çatışma halinde olan Evs ve Hazreç kabileleri barıştı. Bu çok çok önemli bir şey. Çünkü yani yıllardır savaş halinde olan iki kabileden bahsediyoruz ve bunlar Hz. Muhammed'in gelmesi ve bir ortak sözleşme imzalanmasıyla beraber barışmış durumdalar. Medine'de yaşayan tüm dini gruplar, Müslüman, müşrik, Arap kabileleri, Yahudiler, Hristiyanlar da dahil bunların içerisinde Medine Sözleşmesi'ni yaptı. Buna göre herkes Medine'yi dış saldırılara karşı beraberce savunacak. Medine'de özgür bir ortam olacaktı. Şehre karşı bir saldırı olduğunda Medine herkes tarafından savunulacak. Çünkü herkesin şehri. Medine Sözleşmesi'nin bazı maddeleri şu şekilde. Müslümanlarla Yahudiler barış içerisinde yaşayacak. Yahudiler kendi dinlerinde serbest olacaklar. Dışarıdan bir saldırı olursa Medine birlikte savunulacak. Az önce de söylemiştik. Müslümanlarla Yahudiler arasında herhangi bir anlaşmazlık çıkarsa Hz. Muhammed hakem kabul edilecek. Yani bir anlaşmazlık olduğunda, ki bunun örnekleri var, karşımıza geliyor. Bir Yahudi ile Müslüman bir anlaşmazlığa düşüyorlar ve kimin haklı olup olmadığını Hz. Muhammed'in huzuruna çıkarak soruyorlar. Hepimizin aklına, oradaki insanların aklına da birçoğuna da şu şekilde gelebilir. Ya işte Hz. Muhammed Müslüman, direkt Müslümanın tarafını seçecektir diye bir mantık gelebilir ama peygamberin sıdık özelliği vardı, unutmayacağız. Peygamberler her zaman doğru sözlü olurlar. Doğru hangisi ise onu seçerler. Ki nitekim Yahudinin haklı olduğunu söylüyor Hz. Muhammed. Olay anlatılıyor, Yahudi anlatıyor, Müslüman anlatıyor. Hangisinin haklı olduğunu Hz. Muhammed dile getiriyor. Yahudinin haklı olduğunu söylüyor çekinmeden. Çünkü şunu da söyleyebilirdi. Hemen aklımıza şu da gelebilir. Müslümanın haklı olduğunu söylese, daha sonra Müslümanı bir köşeye çekip kimse yokken arkadaş ben az önce Yahudinin yanında haklısın dedim ama sen haksızsın, bak bir daha böyle olmasın falan filan dese kimse bir şey demez aslında. Çünkü niye? Kendi dini lideri olduğu kişinin hatasını düzeltme anlamında bir adım atmış gibi olabilir. Ama bu onun doğruluk sıfatını zedeleyen bir durum olur. Bu yüzden herkesin ortasında açık bir şekilde, net bir şekilde doğru neyse peygamber onu söylemekten hiçbir zaman çekinmez. Çünkü İslam doğruluk dini. İki taraftan biri üçüncü bir tarafla savaşırsa diğer taraf yardımcı olacak. Bugünkü dersimiz buraya kadardı. Diğer videomuzda savaşlar kısmına geçiş yapacağız. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın, evde kalın.